Evet. Şimdi 5 dakika içinde puzzle'ı tamamlayabilirsiniz. Yanlış görün. Doğru kapanacak, parçalayacaktı sadece. Tabii 5 dakika içinde yaptım. Tamamladım. Kapı açılıyor. Tamam. Kapı açıldı. 5 dakika içinde tavukları doğru anahtarı bulabilirsiniz. Yok. Yok, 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 yok. Yok. Süper çetesi. Yok. Yok, yok, yok. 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 Yok, yok, yok. Yes. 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 Bu saçma sapan. Biz trilyon su daramacana. Bu ne ya? Boş ver. Dur ya benim. Şimdi ne emergency geliyor? 5 matematikte bir emergency geliyor. 5 tam çarpı 4 kaç? Çok basit. 20. Sorunuzu kapı kaçırdı. Sorunuz geliyor. 6 çarpı 5 kaç eder? 30. Tık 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 tık. Ne? Ping pong mu? Sana Sonic. Tık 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 tık. Ya. Ninja. Savaş askerler. Her savaş askerler ya. Savaş askerler. Ya. Savaş askerler ya. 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 Gol. Yes. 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 Geri dönme. Geri dönme. Yes. Yes. Hey, ne yapayım? Onlar cevabını son 15 dakika. Öyle bizim şey. Son 15 dakikamız kalmış. Telsiz telsiz. Değerli asker, son 15 dakikamız kaldı. Ya başaramayacağız. Ya başaramayacağız artık. Başaramayacağız. Burada hapsolacağız.
Pes etmek yok. Yes, buldum. Yes, buldum. Yaşasın. Yaşasın. Yes. Bunu nasıl yaparsınız? Bunu nasıl yaparsınız siz? Oh, tövbe tövbe. Allah yarabbim, tövbe tövbe.